Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün herkesi göt etmeye geldik Hunger Games'te. Hepsini göt edeceğiz. İzleyin. Hemen koşalım chestlere göt etmek için. Göt edeceğiz hepsini. Tamam. Yarar, işimize yarar bazı şeyler bulduk. Şu ahmağı alayım oradan. Pezevengin peşini bırakmayacağım lan. Gel buraya ipne. Adama bak la. Gel la. Sikik. Tamam, aldık adamı. İlk öldürümü biz yaptık. Göt ettik birini. Dikkat edek de biz de göt olmaya. Ha, alırız ikisini de. Ama team değillerse tabi. Team olsalar da ne yazar ki? Ya da kaçak lan. Şimdi alırlar. <laughs> Az canımız kaldı. Oha. 20 tane elma. Etrafımıza iyice bakalım da adam gelmesin lan. Nereden bulmuş 20 elmayı? Neyse. Biz ilerleyelim. Şurada bir tane chest gördüm. İnşallah almamışlardır içindekileri. Evet. İyi yine. Altın kılıç da iyi. En azından kılıcımız var. Hala 17 kişi yaşıyor. Bizim chest bulmamız lazım acilen. Hadi la. Hadi. Nerede lan chestler? Yok, chest yok. <laughs> Burada chest olabilir. Burayı bir yerden hatırlıyorum ama olabilir. Aa bak, orada chest var.
Ha, burada da varmış. Ay iyi. Şimdilik iyi, elmayı da alsa. Alayım bir dakika elmayı da. O tamam, 18'e tamamladık elmayı. İki tane daha bulursak çocuğun bize bıraktığı gibi. Sağlık olsun, onda yok. Çıkalım yukarıya. İnşallah yukarıda chest vardır. Bize zırh lazım. Chest mi gördüm orada? Yok. Chest de yokmuş. Su buradan geliyor. Chest var mı? Chest. Chest göremiyorum. Çok karanlık. Parlak zaten. Neyse inelim aşağıya. Ya da aa, şurada chest gördüm. Sanırım yukarıda. Ha, chest değilmiş. At aşağıya, tamamdır. 7 kişi yaşıyor. Şu an iyi gidiyoruz. Bakalım. İnşallah birinci oluruz. Zırhı tam tamamlasak hepsinin belleyeceğiz de. Zırhta bayağı bir eksik var. Bari gövde. Ha, chest. Of. İşte bu süperdi. Tamam. Şu an iyiyiz. Çok iyi gidiyoruz.
Zırh istedik ama bu da güzel bir şey. Hala 7 kişi yaşıyor. Ha, chest. Yine chest. İnşallah vardır onda zırh. Tamam, alalım da başkaları almasın. Bir sürü kılıç oldu lan. Bu evin içinde var diye hatırlıyorum. Heh. Bizim kaskımız neydi? Demirdi. Tamamdır, buradan da çıkalım. Kaçma lan. Ne? Tamamdır. Bunu da aldık. Yemek yiyelim de canımız hızlı dolsun. 5 kişi kaldı. Birine daha göt ettik. Ha, chest. Ağacın tepesinde chest. <laughs> Keşke oradan atlamasaydık. Boşuna can gitti. Neyse. En azından yemeğimiz var. Bence biraz burada bekleyelim, canımız dolsun. Sonra ilerleyelim. Yavaş yavaş gidelim. İlerleyelim bakayım bir. Neyse gidelim bakayım. Amerikan bayrağı. Burada bir şey yok gibi. İçeriye girelim bir. Lan birini gördüm gibi geldi ama chest var. 4 tane. Suda en üsttekinde ne var? Almışlardır. TNT.
Burada var, almışlar. İçerilere bakmadık biz, bir bakalım içeriye. Ha, burada bir tane daha chest almışlar. Bir bok yok ya. Al. Göt etmeye geldik, göt olduk. Neyse arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.